E, dolar en son kaçtaydı hatırlıyor muyuz?
altı iki.
Peki e, nerede yorulur ve durur sizce?
Yorulmaz bence.
Yorulmayacak.
Neden?
<laughs> Neden?
Recep Tayyip Erdoğan.
Peki bir açıklaması vardı. Dedi ki en son onların doları varsa bizim de Allah'ımız var, halkımız var. Ne düşünüyorsunuz?
Yetmiyor.
Peki I M F'nin kapısını çalar mı sizce tekrar?
İşe yarayacağını sanmıyorum.
Onun da mı işe yarayacağını sanmıyorum? Hiçbir şekilde kurtuluşu yok mu sizce?
Bence yok.
Yani bilmiyorum.
E, uzak kaldınız, size hiç gelmedi.
Aynı şekilde, aynı şekilde.
Peki e, tekrar borç alır mı? Ya da ne yapar? Bir öngörünüz var mı?
Artık gitmesi lazım bence.
Moralinizi bozmaya geldim. Evet bak onlara sor dedi kaçtı, görüyor musun? Ee, gençler e, doları takip edebiliyor muyuz? En son kaçtaydı?
altı elli iki
Uçtu artık, takip edemiyorum.
Ama saat beş falan da altı yirmi idi.
altı yirmi geldi, altı elli başka?
Ben sabah Investing'i takip ediyorum. altı elli altıyı gördük.
Net.
altı altmış geldi. Evet yani takip edemiyoruz diyebilir miyiz?
Evet, çok takip ettim de saat beşe kadar yok dörde kadar baktık ya şey Kutay'la. Abi altı elli altı gördük ya beraber. Bayağı mal oldu.
sekseni gördük ya. sekseni gördük. altı sekseni gördük.
Bir şey dediniz.
Ben beşten sonra bıra- bakmayı bıraktım doları. <laughs> Yani artık.
Ayak kırıklığı.
O da güzel. Peki sizce nerede yorulur ve durur?
Ona kadar yolu var. <laughs>
Önlem alınmazsa durmaz. Önlem alınması gerek. Aynen. Önlem alınmazsa durmaz. Önlem alınması gerek. En son
Ay beş kırk altı. Ben bir şey demiyorum.
Erdoğan'ın şöyle bir açıklaması oldu. Dedi ki onların doları varsa bizim de Allah'ımız var dedi. <laughs> Ne diyorsunuz?
Reis.
Ben konuşmak istemiyorum.
Peki e, sizce yeniden I M F'nin kapısını çalacak mı?
Evet.
Ya çalar mıyız?
Evet. <laughs> Sansürlüyor musunuz? <laughs>
Yok gayet döktürüyoruz.
Yani yetişemeyeceğiz artık bence. Biz böyle kaldık yani.
Kısaca kısır döngüdeyiz. Böyle sürecek gidecek yani, yaşlanacağız. Sonra ülke de yaşlanacak.
Sürece yani Türk lirası çok değer kaybetmeye devam edebilir yani bu şekilde.
Peki sizce ne yapılabilirdi?
iki bin yirmi üç ben şey iki bin yirmi üç diyorlar.
Yani bir kere e, çok ithalat yapıyoruz. İhracat yapsaydık eğer e, işte tarıma, hayvancılığa biraz daha önem verilseydi, devlet teşvik etseydi eğer üreticiyi bu kadar fark olmazdı. Türk lirası bu kadar değer kaybetmezdi. Ama teşvik etmediği için, sürekli ithalata yöneldiği için ciddi anlamda Türkiye değer kaybetti bu anlamda.
Yani üretmiyoruz, ithal ediyoruz. Oradan bir alkış.
Tebrik ediyorum arkadaş. Efendim? Doğru konuştu, tebrik ediyorum.
Yapısal reform şart, yapısal reform şart. Eğitim, tarım hepsinde. Onun dışında çok zor. Çünkü aynen e, çok gecikmeli oluyor hamleler, politikalar çok gecikmeli uygulandığı için zor. Düzeltmek.
Politika çıkarıyor ama düzgünce uygulayamıyoruz kesinlikle.
Amerika.
Amerika nedir?
Amerika. <laughs> Amerika her şeyin başıdır ya Amerika.
Sen ne diyorsun?
Ya bence şöyle söyleyeyim. Ya Türkiye'nin neredeyse yani tarıma aşırı elverişli bir ülke. Ama sağ olsun şu anki Cumhurbakanımız bu konuda hiçbir şekilde bir yatırım yapmadığı için ciddi anlamda
Kalktı, manyak mısın? SpaceX kalktı. Mars'a adam Elon Musk Mars'a araba gönderdi. Adam tarım diyor. Hangi tarım ya? Tarım marım hikaye.
Hayır, Türkiye'de uygulanması gerek. Yapısal reform tarım için de şart.
Gerekmiyor. Bizim yapay zekaya girmemiz gerekiyor.
Hayır, gerekiyor.
E ama kendi ürünümüzü dışarıdan ithal ediyoruz. Ne gerek var?
Tamam, üretelim işte içimizde, dışarı verelim.
Tarımda bile bunu yapamazken diğer türlü bunu yapmamız çok zor.
Niye saman samanı ithal ediyor muyuz? Doğru mu bu?
Evet, ediyoruz, ediyoruz.
Kim diyor bunu? Bunu kanıtlayabilecek var mı?
Binali Yıldırım söyledi.
Girip bakabilirsin.
Söyledi mi? Söylemediyse
Söyledi.
gördün mü? Ben görmedim. Hadi eyvallah.
Yapısal reform diyoruz, eğitim diyoruz. Eğitim şart. Evet, tarımda.
eğitim ya. En başta eğitim. Eğitim olmadığı sürece şu ülke hiçbir şekilde ilerlemez. Ya bugün Emre, arkadaşın adı Emre, şey dedi. Ya geçen <laughs> ifşalama. Dur dur.
Yok yok ya, hakikaten doğruyu söyledin. Yani sanayi de şart ama tarım da şart diyorlar.
Ya sansürlerler. Ya dedi ki sabah metroda ufacık petibör dağıtıyorlar dedi ve bin kişi falan izdiham olmuş. Ya ufacık petibör aslında baktım yani ne kadar şu an bir lira falan ama sadece bu yani aa beleş hemen koşalım mantığı gittiği için. Ya bu da eğitimsen geliyor benim gözümde yani. Eğitim olduğu sürece şu ülke bir arpa boyu ilerleyemez. Benim görüşüm bu yani.
Bilinçli toplum olmalıyız.
E, aynen bilinçli.
Bilinçli toplum olmalıyız. Bilinç yok yani, merak etmiyoruz hiçbir şeyi.
Sigara bir lira olmalı.
Biraz merak edip araştırmak lazım. Hemen hazırı konuyoruz yani.
Peki bilinçlenmeliyiz dedik, eğitim dedik de şimdi eğitim için bir süreç gerekiyor. Ee, biz kısa vadede ne yapabiliriz peki sence?
Yani bir kere şu sürü psikolojisinden kalkıp bir şeyleri merak edip ve dünyada neler olduğunu takip ederek ona göre araştırmalarımızı yapıp hani en azından kendi çevremizde neleri iyileştirebileceğimize kara- bakabiliriz yani. Hani e, mesela yapay zeka dedik. O dalda kendimizi geliştirmeye çalışabiliriz yatkınlığımız varsa. E, yani türlü türlü şeyler oluyor. Mesela Finlandiya'da eğitim sistemi çok iyi. Orada neler yapılıyor? Neden o kadar iyi eğitim sistemi? Bunun üstüne düşünebiliriz. Yani kitap okuyabiliriz. En basit şey ya, kitap okumak bence hobi bile değil yani. O bir zaten olması gereken bir şey. Okuma oranımız o kadar düşük ki hiçbir şekilde bilinçlenmiyoruz bile.
Burası komple bir okul mu yoksa farklı yerler?
Biz e, stajyeriz. Büyük bir firmanın stajyeri staj yapıyoruz. Arkada, biz ikimiz e, arkadaşlar I T'ciyiz. Yani yapay zeka, sistem vesaire bununla ilgileniyoruz. Ve cidden de şu çok belli bir şey. Yani Türkiye teknoloji konusunda çok büyük bir duraksamada. Ya diyor ki mesela A markası diyor ki telefon ürettik diyor ama saçmalık şu ki işlemcisi Amerika'dan, yok ekranı Finlandiya'dan, yok şu şey şuradan. Ama bu Türk malı yazıyorlar ve bu gidiyor. Yani şunu deseler ki yani bak işlemciyi biz yaptık, bunu biz yaptık, her şeyi biz yaptık ve bu Türk malı. Ya bence bu alınır yani. Şahsen ben alırım. Niye? Çünkü Türk sermayesi devlete katkı olsun. Ama şu an ben vergi vermekten bile kaçınan bir insanım yani.
Neden? Çünkü bir faydasını göremiyorum. Sadece yukarıdakiler kazanıyor. Bence çok saçma bir durum şu an bu. Ha, benim görüşüm bu. Ha, tek ihtiyaç olan şey eğitim. Cidden de net eğitime ihtiyacımız var. Net. Bu kadar yani.
Ee, mesela şey dedin hani e, parçaların ithal olduğundan bahsettin. Yapılan ürünlerin parçalarının ithal olduğundan bahsettin. Uçak yapılacak deniliyor. E, motoru İngiliz. Buna ne diyorsun?
Ya bu tamamen dış güçleri şey yapmaktır yani. Korkutmak gibi bir şeydir yani. Şey gibi yani.
O uçak yapılacak mı?
Ya ben, yapı yapar ama yani bir uçakla bu gitmez.
Bir uçaktır gidiyor ama.
Uçakla bu gitmez. Bir uçakla ne yapabilir? En kötü doğudaki P K K'yı öldürebilir. En kötü bunu yapar yani. Ama o da bir uçak. Yani bir tane füzeye bakar bu iş yani. Bir füzeyi indirebilir.
Sen bu işlerle ilgilenen birisi olarak motoru İngilizse adam istediği zaman uçağı çok rahat uçuramaz.
Tabii ki de düşürebilir. Yani arkadaş yorum yapsın istiyorsanız. O biraz daha yazılım konusunda bilgili bir insan.
Evet. Şimdi sen zaten yapay zeka dedin, oraya atladık. Ee, bu uçak yapılacak deniyor, motoru İngiliz olacak deniyor. Ee, buna nasıl bakıyorsun?
Zaten şöyle bir şey var. Dünya üzerinde yapılan uçakların hiçbiri tek bir şey değil. Tek bir ülkenin ürünü değil zaten. Şu an F on altısından tutun. Zaten yeni o F otuz beşler var. Ya bunların hiçbiri tek bir ülkeden gelmiyor. Bu bir. Yani uçak yapılsın, biz mi yapıyormuşuz? Biz yapıyorsak yapılsın, motoru da tamam gelsin, sorun değil ama yani uçağın yüzde seksenini, yüzde seksen beşini biz yapıyorsak ha motoru da tamam büyük bir kısmı diyebiliriz, eyvallah. Ama yani motor da dışarıdan geliyorsa sorun değil, gelebilir yani.
Peki o motorun dışarıdan olmasının bizim aleyhimize hiçbir sonucu olmaz mı?
Olur, şöyle bir şey var. Şimdi nasıl oluyor şimdi?
Özellikle savaş uçağıysa.
İşler ambargoyla dönüyor. İnsanlar, ülkeler kafalarına göre ülkelere eylemleri sonucunda ambargo koyabiliyor. Ha şöyle bir şey olur, ambargo koyar. Ama şöyle bir opsiyon da var bu durumlarda. Motoru aldığınız zaman motorun geliştirmesini de satın alabiliyorsunuz parayla. Sen ülke olarak motorun geliştir motoru sadece alırsan bir şey yapamazsın. Ambargoyu yer, elinde kalır, o patlar yani, kullanamazsın ama hani dersin ki ben geliştirmesini de almak istiyorum. Bir teknik heyet gelir sana, tanıtır motoru. İleriki senelerde o ülkeye bağımsız olarak kendi motorunu üretmeye başlarsın. Yani o zaman hiçbir teşkil, hiçbir ambargo hiçbir şekilde bir sıkıntı yaratmaz. Ama
Sen yapay zeka ile mi ilgileniyorsun? Tam olarak neyle ilgileniyorsun?
ya yapay zekayla aslında ilgilenmiyorum şu an. Sadece araştırma içindeyim. Ama ileride il- ileride ilgileneceğim inşallah.
Peki bu konuyla ilgilenen birisi olarak ne, ne, ne olsun isterdin?
Ya ya insanlar, Sofya'yı bilirsiniz.
Ne eksik?
Yapay zeka, robot. İnsanlar artık böyle çok açtılar yani. Adam Türk bir bilim yazılımcı kadın robota şey yazıyor. Oturun. Vicdan vicdan algoritması yazmaya başlamış. Vicdan algoritması bir robot için çok büyük bir devrim. Yani robota duygu tanıtıyorsunuz. Yani insanlar bunlarla uğraşırken Türkiye'de çoğu insan hala hadi ne bileyim Allah'tır, kitaptır. Tamam, uğraşılması gereken kesinlikle şeyler ama çok üstüne duruyorlar. Ufak tefek teferruatlara çok duruyorlar. Yani batıdan, hani batılaşma diyoruz ya.
Yani batıdan iyi şeyleri almamız gerekirken kötü şeyler alıyoruz. Ne alıyoruz? Tumblr alıyoruz mesela. Instagram. Aptal aptal şeyler alıyoruz. Ama adam
Gençlerin bunları düşünmesi ne güzel ya.
adam yani dediğim gibi mesela Elon Musk mükemmel bir girişimci ve yakından takip ettiğim insan, harika bir insan. Mükemmel girişimler yapıyor. Yani onu niye hiçbir insan alıyor, almıyor, takdir etmiyor, ona benzemeye çalışmıyor, özenmeye çalışmıyor da
Sen var değil mi arabaya konuş?
ab- absürt absürt tiplere özenmeye çalışıyorlar yani.
Siz hepiniz aynı dalda mı staj yapıyorsunuz?
Aa, hayır. Tedarikten var, insan kaynaklarından var, pazarlamadan var. Ee, çok farklı yerlerden staj arkadaşlarımız var. Ya biz ikimiz I T, bilgi işlem deniyor I T İngilizce'de. Bilgi işlemci yani bir nevi bilgisayar konusunda her türlü iş yapıyor. Ya çok güzel örnek verdi Elon Musk'tan. Ya biz gidip de salak saçma yani ya tabii de saçma değil. Yani herkesin kendi düşüncesi. Biri dine yönelebilir, biri başka yönelebilir ama ya şu laf çok saçma yani. Dolar yükselebilir ama bizim Allah'ımız var. Ta, tabii ki de bizim de bir dini inancımız var. Ama şu çok saçma. Her şeyi yani dine yöneltmek. Ya bu bir nevi dini sömürge oluyor. Dini sömürge çok saçma bir şey.
Ben oturayım Gökdeniz.
Ya tabii ki de bu çok absürt bir olay yani. Geçen sene okuduğum bir şey söyleyeyim. Diyor ki bir tane imama sormuşlar. Do- dolara <laughs> demiş ki yani doları nasıl düşürebiliriz? <laughs> Demiş ki oğlum ağzıma sokuyorsun.
Şöyle geçeyim de biraz de şuradan. Ver bana sen.
<laughs> Dediği şey söyleyeyim size.
Evet.
Hoca sormuş ki doları nasıl düşürebiliriz? Hocanın dediği şey şu. Nahse fela akıyor dolar düşecek yavaş yavaş demiş. Ya ş- bir yerde okudum.
Hadi canım, bu gerçek mi?
Ya kaynak belki de sallıyor da olabilir ama ya şunu <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Ya bir şey söyleyeyim mi? Ya şu düşüncede bir insanın yazması bile makara troll olabilir ama o kadar saçma ki ya bu bildiğin beş altı sene sonra Venezuela dönme gibi bir ihtimalimiz olabilir yani. Nasıl şu an dolar orada kaç para? on dört mü? Kaç?
Bir çanta dolusu para etti ya.
Baya. Bir çanta dolusu para ediyor yani. YouTube'da bunun bir sürü videosu var. E siz de YouTube kanalısınız. Bir ez yani Venezuela'daki hayat yazın. Mükemmel videolar çıkıyor yani. Diyorsun ki aa, millete bak.
Ya ama şimdi şöyle bir şey var. Venezuela'daki olay da şöyle. Vene- <laughs> Venezu Venezu Venezuela'daki olay da şöyle. Amerika'ya ters gitti adam. Ben bir görüşü savunuyorum. Amerika onu savunmuyor. Amerika ona savunma dedi. Adam ben savunacağım dedi ve ambargoya başladılar. Ve bu şekilde paralarının değerlerini kaybettiler. Rusya, şimdi örnek veriyorum. Şöyle bir şey var. Rusya gelişmemiş bir ülke mi? Size soruyorum.
Euro yüz ölçümü tarafından çok büyük bir ülke.
Gelişmemiş gelişmemiş bir ülke mi?
Tabii ki de değil abi.
Sula, suları var mesela. F otuz beşe eşdeğer uçakları var. S dört yüzleri mesela bizim bildiğimiz bilmediğimiz neleri var. Ki tamam Sovyetlerden kalmış çok şeyleri var eyvallah ama yani Rusya gelişmemiş bir ülke değil. bir dolar altmış altı Rus rublesi mesela. Onlar da ona bakılırsa batmış bir ülke gibi duruyorlar ama adamlar hala Putin mesela. Ben Putin'i takdir ederim. Yani dirayetli bir şekilde ayakta durabiliyor Amerika'ya karşı. Yani bu konulara dolara molara pek böyle takılmamak lazım arkadaşlar bence. Biraz free olun. Amerika'nın dış borcunu bileniniz var mı bilmiyorum ama Amerika'nın dış, dış borcu aşırı fazla. Amerika bir, bir çukura gidiyor.
Ha, Trump onu öder ya.
Pis bir çukura gidiyor ve bu çukura giderken yanımda götürebildiğim kişiyi götüreyim diyor.
Çok kişi çekiyor.
Yani
Aynen öyle.
Herkes abi, herkes.
Bizi bizi götürüyor.
<laughs>
Yanında Rusya'yı götürmeye çalışıyor. İran'ı almaya çalışıyor. Gelsin diyor. Orta Doğu'yu zaten karıştırayım. Derdim o. Orta Doğu'yu da alayım diyor. Yani böyle. Bence Amerika böyle herkese sallıyor. Küresel derken dur bir dakika.
Ya bugün ufak bir şey söyleyeyim mi?
Yani küresel şirketlerin götürdüğü bir olay.
Ya bugün damadımıza söylediği bir laf var, diyor ki şu anki doların artması küresel bir sınama demiş.
Tamam çok güzel. Tamam çok güzel küresel.
Bu kadar saçma ki yani.
Küresel peki küresel şirketler kimin elinde çoğunluk olarak?
Hadi bakalım, röportaj dönüyor.
Aa, çok iyi.
<laughs>
Çok iyi. Ee, küresel şirketler kimin elinde demeyelim. Amerika küresel şirketlerin elinde diyelim. Biliyorsun adamların federal bankası, yani federal e, şeyi bile, paralarını bile kendileri basmıyorlar. Para babaları basıyor, onlara satıyor resmen.
Para, onun da o paralarının basmalarında olayı dünyada çok büyük aileler vardır bilirsiniz. Rockefeller'dan tutun, Rockefeller'dan tutun. E, bayağı büyük aileler vardır. Zamanında yaptıkları anlaşmalardan ötürü para basamıyorlar kendileri. Yani böyle bir dara girdikleri için bize yapmaya bize kimin?
Ya bayağı abi.
O konulara çok şey yapmayalım da şimdi. Yani bizim olayımız burada bu olayı yapanla ilgili. Trump tweet atmış. Türk parası, dolarımız, güçlü dolarımız karşısında hezimete uğradı. Bilmem demire, alüminyuma yüzde kaç zam yapıyorum. Hadi işte oradan çıkıyor inşaat yapanlar göreyimse falan. Biz inşaat yapıyoruz. Benim babam falan inşaat yapıyor. Yani bir şey olacağını zannetmiyorum. Ki göreceğiz de önümüzdeki altı ay, yedi ay süreçte. Yani bu Amerika'nın bir pislik yemesidir. Ve cidden devran döner, zaman tekerrür eder diye bir söz vardır. Kesinlikle bunun edeceğine inanıyorum. Çünkü artık çok böyle insan, yani ülkelerle çok uğraşmaya başladı. Benim borum ötecek, benim borum ötecek demeye başladı. Ve cidden artık eskisi gibi değil her şey. Yani öyle bir şey yok. Ambargo koyarım. Yok İdlib'e giremezsin, yok oraya giremezsin. Bunları biz Fırat Kalkanı operasyonunda da gördük. Afrin operasyonunda da gördük. Oraya giremezsin, buraya giremezsin, onu yapamazsın, bunu yapamazsın dediği zamanları da gördük. Yapsın, sorun değil. Canı sağ olsun. Buradan nereden? Fırat'ta, Fırat'tan kaçmadık. Fırat'tan kaçmadık kesinlikle. Şöyle bir şey var. Askeri, askeriyede şöyle bir şey vardır. Askeri can hezimetinden hazimeti olmaktansa mal hezimeti olsun daha iyi. Böyle bir şey var. yedi tane bırakmadık. Kesinlikle yedi tane bırakmadık. yedi tane bırakmadık. Benim orada çatışan özel arkadaşlarım ve akrabalarım vardı. yedi tane bırakmadık. Gösterebilir misiniz? Gösterirseniz iyi olur. Yok. Hayır, gösterebilirseniz iyi olur. Tamam yedi tane. Tamam yok, sorun değil. on tane tak kaç para? on milyon dolar. Ya yok.
Tanesi.
Sen şimdi devletsin, orada maaş hesabıyla yapamazsın.
Yok. Tamam sen orada şöyle bir şey var. on milyon dolar. on tane tank bırakmadığında on tane askeri uzmanı yaralı bir şekilde Y P G, P Y D'nin eline bıraktın. Dünya dü- kaç?
üç bin beş bin şehit verdik şu son on yılda.
Şimdi bir dakika, şöyle bir şey var. Bizim ama konumuz on yıl değil ki, F- Fırat'tan konuşuyoruz.
Evet,
Ama ama şöyle bir şey var. Bu çatışmada öldü bunlar. Bırakılmadı ki. Çatışmada ölmek bir askeri görev değil midir? Askere gittiysen çatışırsın, çatışmada ölürsün. Başarısız mısındır? yüz terörist öldüğün, yüz teröristin karşısında on tane asker ölmesi başarısızlık mıdır?
On değil, öyle bir şey var. Mesela P K K listeleri geliyor, şu kadar kişi öldü diyor, liste yok.
Peki algı veyahut da empoze olmadığını nereden bilebiliriz? Tamam işte algı veyahut da empoze ol... Algı, algı ya da empoze olmadığını nereden?
Ben bir şey demiyorum, hayır. Sadece bize gösterilenler gerçek değil ve ben askerimize asla laf söyletmem.
Korkacak bir şey yok, herkes söylüyor.
Babam asker.
Tabii tabii.
Bu da böyle kalsın yani gerçekten.
Ama bir yorum yaptın, onu söyle istersen.
Hayır, sadece şey dedim, gerçekte olanlar ve bize gösterilenler birbirini tutmuyor.
Hı hı.
Ya bu çoğu çoğu olayda geçerli bir şey bu yani.
Bu önemli bir şey ama.
Zamanda yaşadığımız çoğu yani nasıl söyleyeyim size, aklıma gelen ilk şey söyleyeyim. Soma Soma şeyinde bu e, madeni ocağın çökmesinde bile ben hiçbir şekilde inanmıyorum. üç yüz elli tane yani kaç şu an sayı hatırlamıyorum, kusura bakmayın. üç yüz elli tane madencisinin öldüğüne hiçbir şekilde inanmıyorum. Ya çünkü o madencisinin dokuz insan öldüğüne inanmam yani.
Arkadaşlar, arkadaşlar kendinize gelin. Konuştuğumuz konu şehit konusu, tamam mı?
Ya tabii.
Bu konularda şehit, bak Soma'dan konuşmuyoruz. Fırat'tan girdik, Fırat'tan çıktık, on yıla girdik. Hiç sorun değil, girelim, sıkıntı değil. Sabaha kadar konuşurum ama şöyle bir şey var. Konuştuğumuz konu şehit konusu. Önemli bir konu ve şöyle bir şey var. Şehit olan insanların aileleri var. Şehit konusunda yani yalan haber, yanlış haber, T S K az veriyor diyemezsiniz ve konuştuğunuz kurum Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk Silahlı Kuvvetleri.
Nereye ben de
Bu konuda bir objektif ve saydam olalım. Gerisi teferruat değil. Yani bu tank bırakma, mank bırakma mevzuları da şey değil. Bir askerimizi bırakacağımıza on tane leopar bırakalım, hiç sorun değil. Vergimizi veriyoruz çok şükür. Fazlasıyla da veriyoruz. Tankımızı da alırız, tüfeğimizi de alırız. Hiç sorun değil. Ama cana gelmesin. Söyleyeceğim bu. Son olarak da
bir aile ağlamasın yani aynen. Bir aile ağlamasın baba.
yani tek dedi, tek diyeceğim şey zaman tekerrür edecek. Rahat olun.
Doğru.
E, dolar en son kaçtaydı hatırladığınız kadarıyla?
Ee, altı kırk.
Peki nerede yorulur ve durur?
Ee, pazartesi pazartesi açtığımızda büyük ihtimal yedi buçuk olacak diye.
Yedi buçuk olacak. Sizce orada durur mu?
Durmaz, devam eder.
Kaça kadar yolu var?
sekiz buçuğa kadar yolu var bence.
Ee, peki Erdoğan'ın bir sözü oldu. Dedi ki onların doları varsa bizim de Allah'ımız var. Ne diyorsunuz?
Onun var. Bilmiyorum. Bizimkini <laughs> bilemiyorum. Bizim de var ama onunki farklı. Tabii doğal olarak.
Peki I M F'ye gider mi? Gidecek diyorlar.
Bilmiyorum. Hiçbir bir fikrim yok.
Ee, sizin aklınıza bir şey geliyor mu? Bir çözüm geliyor mu?
Ee, bilmiyorum. Bu ülke bu saatten sonra nasıl bir çözüme ulaşır? Hiçbir bilgim yok vallahi. <laughs>
Peki, teşekkür ederiz. <laughs>